Ne demiş Hazreti Pir Ahmet Yesevi Hazretleri? Başına sarık sarar, kendine mürit arar. İlmi yok, neye yarar? Ahir zaman şeyhleri. Dünyaya kucak açar, zoru görünce kaçar. Her yere küfür saçar. Ahir zaman şeyhleri. İşte o sahte ahir zaman şeyhlerinin ataları da gün geldi Hazreti Hüseyin'in kanını döktüler Kerbela'nın toprağına. O Kerbela ki kerp ve bela. Üzüntüyle belanın yurdu. Ki dedesi Allah'ın Resulü bunun olacağını ona söylemiş idi. Başım toprak, özüm toprak, cismim toprak. Hakka kavuşur muyum diye ruhum müştak. Her şey ona kavuşur muyum diye can atar. Boşa söz söyler mi pirim Yesevi? Kerbela'ya geldikleri vakit döndü yoldaşlarından birine. Sordu İmam Hüseyin Efendimiz. Burası neresidir dedi. Adı nedir bu memleketin? Kerbela dedi o soruyu yönelttiği. Cevabı duyan Hazreti Hüseyin devesinden indi. Gözleri yaşardı. Allah'ım dedi, kerpten beladan sana sığınırım. Burası kanımızın döküleceği yer dedi dostlarına. Zalimler sandılar ki onu öldüreceğiz. O bekler ki o ona kavuşsun. Tevhid sırrına erişsin.